Merhaba arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure oynuyoruz. Günlük görevi yapacağız. Önceki bölümleri izleyin bu arada. Önceki bölümde kostüm yapmıştık. Bu ve şu koala koko çıkmıştı. Kimin? Bu kolay arkadaşlar bu arada bu görev. Zor gibi gözükenler için diyeyim. Allah. Ya oğlum. Oğlum bu oyun ne oluyor lan? Oğlum böyle çıkarsın. Tamam. Burada oğlum. Şu an aslında canları almış olsam 5 canım yok, 6 canım olurdu da. Merhaba. <laughs> 1 dakika 15 saniyede yaptık. Sanseye bakmadım da dur. Ne kadar var, ben dün 2 adet zarı alabiliyorum. Kozmik oya zar. Önceki hesabımda zarı bile alamamıştım. Alsana. Burada zar kafayı kullanmayacağım. Şimdi arkadaşlar diğer hesaba geçelim. Benim normal hesabı. Onda da bir deneyelim. Onda da speed anlayalım. Bunda speed anlamadık arkadaşlar. 1 dakika 15 saniyeydi. Bakın alabiliyorum. Ama ben de almayacağım. Ya bakın bunda koala koku bile yok. Arkadaşlar o hesabımda her şeyi alacağız bu arada. Bundan 1 dakika 15 saniye değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar 38 saniyede yaptım. Çok iyi. Bakayım bunda 3 tane var diyebiliyorum, bakayım. Bunu alayım mı arkadaşlar? Ay alıyorum. Aldım. Sıfırla. Çok güzel bir ayı yapacağım. Level eklemek. Al boş yere de bunu koydum. Yeni kozmeyim. Kozmeyim. Gelenin içine çekerim. Geleni içime bu arada çekerim. Çünkü uzay boşluğuyum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ve hiçbir şey alamıyoruz. Diğer hesapta bir de bir şey göster. Diğer hesapta da bir iki ayı kurtaralım. Orada arkadaşlar bu hesabım bence sizin yaptığım için daha iyiydi. Oğlum burada bunun müziği var. Arkadaşlar nedense müzik gitmiş. Şuna bakayım. Şundaki tüm madalyalar. 4 madalya. Son 8 4 madalya daha almamız gerek. Ama biz 3 tanesini de alacağız. Burada arkadaşlar buradaki boss'u ayrı bir videoda alacağız. Ondan koş şuradakine. Şu yani arkadaşlar çünkü buradaki boss birazcık daha zor. Neden zor diyorum? Boss'u yenmesi kolay ama parkuru yapması. Onu yani kuzenimle Oğlum ne yapıyorlar? Bakayım Cleo 25 saniyedeymiş. Yok artık. Seviye yeniden başla. 25 saniyede yapabilir miyiz ki? Dön dön. Koş. Hemen. Oğlum git hemen hemen. Hadi arkadaşlar, buradaki madalyalar kolay aslında. Buradan uç. Uç bir daha. Uç bir daha. Kurtardım. 24. Bir saniye kala yaptım şimdi. Şu an bekle bakayım. 5 ayı kurtardık. 6. Son bir ayı kaldı. Oradakini yaptık. Oradaki. Arkadaşlar oradakini speedrunladık diye biliyorum. Paralı ayı ve boss şey yaptık. Evet. Paralı ayı ve boss da 7 oluyor. Peki oğlum, o zaman oradakine bir deneyelim. Oradakine ben madalyasını alamadım mı ya? Kurtardım. Alexander 35'teydi. Oğlum ya ben arkadaşlar bir gezeyim de. Hangi ayı vardı ki oğlum burada? Boss dışında. Boss paralı ayı 8'den 6. 6 adetin son bir ayı. Oradakini ana arkadaşlar hatırladım. Hatırladım şimdi. Oğlum nasıl unuttum ya. Şuradaki arkadaşlar şu tepede o paralaydı parlan aynen. Orada yanında bir tane daha bir ayı var onu. Buradaki kostümümüz de iyi valla. Yani gir gir. Buraya da ilk defa giriyoruz. Tabii ki de düştüm nasıl. Nasıl olursa.
Zaten epey bir geciktim de. Burasının bir iki dakika. Oğlum çıksana. Çıkmıyor belli. Bakayım Ramses 55 saniye. Seviye yeniden başlayalım bir. 55 saniyede yapabilir miyim? Vallahi geri geri arabayla gidemem vallahi. Araba yani oradan çıkartana kadar anca bir 10-15 saniyemiz zaten gider. Durma durma. Düğmeye basmadım lan. Ya, ya, koş oğlum koş. Buradan da böyle. Arkadaşlar seviye yeniden başlayacağım. 55 saniyede yapabilecek miyim? Bir arabayla deneyeceğim. Gir şuna. Gir dön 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 dön. Dön. Arabayla bu arada daha hızlıyız da. Gir şuradan. Şuradan bir basmayı unutmazsam artık. Lan be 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 be. İçeriden gideceğim ben de bu sefer. Bu sefer oldu. Kurtardım. Bir 51 saniyede oldum. Amma zor çıktı ya. Ayı köyüne geri dön. Şimdi bir tek iki madalya almadık altın. Şimdi bir tek bir maçını yaptık. Bir de koca ev kaldı. Onu da başka video yaparız arkadaşlar. Bay bay.